Tesisatçı Gençler herkese merhabalar. Bu videomda sizlere bataryanın lavabo ya da mutfak bataryasını takmış olduğunuz zaman flexleri, hortumlarını, yani bağlantı su girişli hatlarına kısa kalınca ne yapmanız gereken, hortumu ek mi yapayım ya da ne yapayım demeniz, yani olayını anlatmak istiyorum. Hortumu ek yapabilirsiniz. O da doğru bir şeydir. üç sekiz nipel L üç sekiz üç sekiz bir tane yirmi santim, otuz santim, kırk santim gibi flex alarak ekleme yapınız. Sakın gergide takmayınız hortum. Gergide takarsanız kopar. Ya da bunu yani genellikle tavsiye ettiğim tek parça, yekpare olarak düşünerek yapmanızı tavsiye ederim. Yeni almış olduğunuz bir ürününüz varsa satıcıyla ya da kendiniz hırdavat ya da nalburlardan temin ederek şu hortumunuzu, mevcut hortumunuzun uzunluğunu almasını, uzunluğunu almanızı tavsiye edeceğim. Şimdi ben bunu gittim hemen e, uzun kısmına, uzun tipini getirdim. Uzunu getirince de hiçbir sıkıntımız kalmayacak. Tek parça yekpare olarak da takabiliriz. İşte hortumlar öyle basit mi çıkıyor demeyin. Hortumları yeni taktığımız için basit çıkar arkadaşlar. Yani şimdi hortumumuzu yukarıdan sıktım. Rahat bir şekilde yeni takıldığı için. Bakın arkadaşlar, gergiye getirmeden de bunu çok rahatlıkla hortumumuz gayet esnek, gergide değil. on sekiz on dokuz yardımıyla ya da el yöntemiyle yeni bir hortumsa fazla sıkmayın. on sekiz on dokuz kullanmanıza pek de gerek yok. Çünkü kaliteli bir hortum kullanırsanız anahtara da gerek kalmaz. Bu işlemimiz de tamam. Hortumunuzu ekleme yapmanızı pek tavsiye etmeyeceğim. Yeni bir hortumla, uzun bir hortumla tek parça yekpare takmanızı tavsiye ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.